Uzun zamandır Türkiye'de hububatta kuraklık olduğunu haykırıyorduk. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri heyeti olarak Konya'dayız, Karaman'dayız. Yani Türkiye'nin tahıl ambarındayız. Sahada yerinde olayları görüyoruz. Gördüğümüz durum tam bir felaket. Birçok e, buğday tarlaları hasat olmadan burada da gördüğünüz gibi sürülecek. Hiçbir verim almadan. Bu neyi getirecek? Çiftçiye ek bir maliyetin binmesini ve arkasından da ithalatı getirecek. Yaklaşık bir buçuk aydır söylüyoruz. Buradan iktidara çağrı yapalım. Tam Konya'dan, Karaman'dan çağrı yapalım. Önümüzdeki dönemde e, tüketicileri de üreticileri de kötü günler bekliyor. Çünkü buğday e, üretimi çok az olacak. Bu üreticiye olumsuz yansıdığı gibi tüketiciye de olumsuz yansıyacak. Temel ihtiyaçları olan gıdaları çok pahalı fiyatla tüketecekler. Üretime destek verin, ithalata değil.
Karaman Kazım Karabekir ilçesindeyiz. Bir buğday tarlasındayız. on beş Haziran'dan sonra hasat edilmesi gereken buğday maalesef başak vermediği için, kuraklıktan dolayı ürünler yetişmediği, olgunlaşmadığı için bu araziye biçer giremeyecek. Bunlar sürülecek. Çiftçi gerçekten bu yıl kuraklıktan çok büyük zarar çekti. Hiçbir şekilde bir ürün alamayacak. Aslında açıklanan fiyatın da yetersiz olduğunu herkes biliyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıkladığı rakamın. Ama her şeye rağmen burada Karaman'da, Konya'da sulama projeleri hayata geçirilseydi bu dönemde çiftçilerimiz buğdayını sulama imkanı bulacaktı ve yine de bu ürünü hasat edip en azından masrafını karşılayabilecekti. Ama bu şartlarda bırakın masrafını karşılamayı, buğdayını biçemeyecek bile. Mutlaka çiftçinin bu sene zarar gören özellikle buğday üreticisinin hibe destekleriyle desteklenmesi gerekiyor. Mutlaka çiftçilerimizin tarım sigortası yaptırmış olsun, yaptırmamış olsun, Tarım Kredi Kooperatifleri ve Ziraat Bankası Bankası'na olan borçları faizsiz uzun süreli ertelenmesi gerekiyor. Buradan Kazım Karabekirli, Karamanlı, Konyalı ve Türk çiftçisinin sesi olarak sesleniyoruz yetkililere. Mutlaka borçları faizsiz erteleyin, yeni kaynaklar hibe olarak çiftçiye verin.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Tarım Çalışma Grubu olarak hem Konya'da hem Karaman'da çiftçilerimizle, çiftçi temsilcilerimizle görüştük. Arazide durumu tespit etmek için şu anda bir buğday tarlasında bulunuyoruz. Kazım Karabekir ilçemizde. Yaptığımız görüşmeler sonucunda aldığımız bilgiler doğrultusunda şunu söyleyebiliriz. Karaman'da ve Konya'da kıraç arazilerde hububat tamamen hasat edilemez duruma gelmiş e, vaziyette. Sulak arazilerde, sulanabilir arazilerde ise yüzde otuzlara kırklara varan ürün kaybı var. Yani tam bir kuraklık afeti yaşıyor hem Karaman hem Konya. Kazım Karabekir ilçemizdeyiz. Burada da çiftçilerimiz aynı sıkıntıları yaşıyorlar. Karaman'ın en verimli topraklarından birisi Kazım Karabekir. Bu konuda derhal iktidarın, hükümetin, bakanlığın bir çözüm üretmesi, buraları afet bölgesi ilan etmesi ve çiftçimizin uğradığı zararı mutlaka karşılaması gerekir. Biz bunun için çalışmaya devam edeceğiz. Çiftçimizin sesini duyurmaya devam edeceğiz.